Ersin abi, nasılsın? İyi misin? Hayat nasıl geçiyor? İşler iyi geçiyor mu? Hayat nasıl? İyi mi? Kötü mü? Ersin abi. İkiz abi, ikiz kardeşin ne yapıyor? Evde mi? Oturuyor mu? Ersin abi. <clears throat> Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. İkiz kardeşini de seviyorum. Seni çok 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 seviyorum. İkiz kardeşi ne yapıyor? Yatıyor mu? Çalışıyor mu? Öğretmenlik mi yapıyor? Beden öğretmenlik mi yapıyor? İkiz kardeşin. Ersin abi, çok seviyorum seni. Engin Balkan abi ne yapıyor? Selamını var mı? Selamını söyle. Canım ikiz kardeş Ersin abiciğim. Seni çok seviyorum Ersin abi. İkiz kardeşine selam söyle.